Biz bugün sizi havaalanında uğurlayamasak da, attığınız her golde, koştuğunuz tribünlerde olamasak da, elinizi kalbinize her koyduğunuzda asla yalnız olmadığınızı bileceksiniz. Dünyanın neresine giderseniz gidin, üzerinizde ay yıldızlı forma olduğu sürece tüm Türkiye sizinle. Çünkü biz kalbi hep birlikte atan bir ülkeyiz. Kalbimiz bir.
Herkese merhaba sevgili futbol severler. Milli takım kadromuzu anlattığımız serimize devam ediyoruz. Bu videomuzda size iki bin yirmi Avrupa Şampiyonası'nda kadroda yer alan savunma oyuncularımızı tanıtacağız. O halde hemen başlayalım ve şampiyonada defans hattında görev alacak futbolcularımızı hep birlikte inceleyelim. Zeki Çelik. Zeki Çelik on yedi Şubat bin dokuz yüz doksan yedide Bursa'da dünyaya geldi. on bir yaşındayken Yavuz Selim Spor'da futbola başladı. iki bin dokuzda Bursaspor altyapısına transfer olan Zeki Çelik iki bin on beş yılında Bursa Nilüfer Spor'a kiralandı. Bursaspor'un A takımında oynama fırsatı bulamayan Zeki Çelik, ikinci lig ekiplerinden İstanbulspor'a transfer oldu. iki bin on sekiz yılında Fransa Ligi birinci ekiplerinden Lille'in yolunu tutan Zeki Çelik burada çok başarılı bir performansa imza attı. Birçok Türk futbolcuyu kadrosunda bulunduran Lille iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda Fransa Ligi'nde şampiyonluk yaşadı. Zeki Çelik'in milli takım kariyeri iki bin on ikide U on altı milli takımında başlamıştır. İlk kez A milli takıma çağrıldığında tarih yirmi yedi Mart iki bin on sekizdi. Karadağ ile iki iki berabere kaldığımız hazırlık maçında kadroda kendine yer bulan Çelik bu karşılaşmada forma giyme şansı bulamadı. A milli forma ile sahaya ilk kez beş Haziran iki bin on sekizde Rusya maçında ayak bastı. Zeki Çelik A milli takım forması ile yirmi maça çıktı ve bu maçlarda iki gol atma başarısı gösterdi. Çağlar Söyüncü.
Çağlar Söyüncü yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz doksan altıda İzmir'in Menemen ilçesinde dünyaya geldi. Futbola Menemen Spor'un altyapısında forvet olarak başladı. iki bin on birde transfer olduğu Bucaspor altyapısında ön libero görev alan Söyüncü, yıldızının parladığı Altınordu'da ise stoper mevkisinde oynamaya başladı ve kariyerine stoper olarak devam etti. Çağlar Söyüncü iki bin on altının Mayıs ayında Almanya'nın Freiburg takımına transfer oldu ve birinci Lig'den yurt dışına transfer olan ilk futbolcu unvanına sahip oldu. Almanya'da oynadığı başarılı futbol ona Premier Lig kapılarını açtı. dokuz Ağustos iki bin on sekizde İngiliz ekibi Leicester City'ye imza atan Söyüncü, burada gösterdiği başarılı performansla iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda Premier Lig'in en iyi on birine seçildi. Çağlar Söyüncü milli takıma ilk adımını dokuz Nisan iki bin on dörtte U on sekiz milli takımının Yunanistan'ı iki bir yendiği hazırlık maçında ilk on bir oynayarak başlamıştır. Daha sonra kendisine U on dokuz, U yirmi ve U yirmi bir takımlarından da davetler gelmiştir. on yedi Kasım iki bin on beşte Yunanistan ile oynadığımız maçta ilk kez A milli takıma davet edildi. Fakat bu maçta forma şansı bulamadı. Tarihler yirmi dört Mart iki bin on altıyı gösterdiğinde ise A milli takım ile ilk maçına çıkmış oluyordu. İsveç'in iki bir mağlup ettiğimiz maçın son dakikasında Ozan Tufan'ın yerine oyuna giren Söyüncü A milli takım formasını sırtına ilk kez geçirmiş oluyordu. Tam kırk dokuz kez milli takım kadrosuna çağrıldı Çağlar Söyüncü. otuz beş kez milli forma ile sahaya çıkan Söyüncü bu karşılaşmaların otuz ikisinde ilk on bir oynadı. Ayrıca bu maçlarda iki kez de gol atma başarısı gösterdi. Mert Müldür. Sıra geldi defans hattımızın gurbetçilerinden Mert Müldür'e. üç Nisan bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Avusturya'nın Viyana kentinde dünyaya gözlerini açtı. Henüz yedi yaşındayken Rapid Wien'in altyapısında futbola başladı. Forvet pozisyonunda başladığı futbol yaşamına hocalarının tavsiyesiyle stoperde devam eden Mert Müldür, şimdilerde ise oynadığı takımlarda sağ bek olarak görev almaktadır. yirmi dokuz Mayıs iki bin on dokuzda Rapid Wien A takımı ile üç yıllık sözleşme imzalamış ve bir sezon sonra İtalya Ligi ekiplerinden Sassuolo kendisini kadrosuna katmıştır. Mert Müldür U on yedi milli takımının on Şubat iki bin on altıda İsveç ile oynadığı maçta ilk kez milli takım deneyimi yaşadı. U on dokuz ve U yirmi bir milli takımının formalarını da terleten Müldür, on bir Ekim iki bin on sekizde Bosna Hersek ile oynanan hazırlık maçında ilk kez A milli takıma davet edildi ve karşılaşmanın seksen altıncı dakikasında Şener Özbayraklı'nın yerine oyuna dahil oldu. Müldür on beş kez A milli takım kadrosunda yer aldı ve toplamda sekiz maça çıktı. Kaan Ayhan. Defans hattımızın bir diğer gurbetçisi Kaan Ayhan on Kasım bin dokuz yüz doksan dörtte Almanya'nın Gelsenkirchen kentinde dünyaya geldi. Henüz daha dört buçuk yaşındayken Schalke sıfır dördün altyapısına girdi. Futbola ön libero pozisyonunda başlayan Kaan Ayhan günümüzde daha çok stoper ve sağ bekte görev alıyor.
Schalke sıfır dördün A takımı ile iki bin on üç yılında profesyonel sözleşme imzaladı. iki bin on altı yılında Eintracht Frankfurt'a kiralandı. Ardından bir sezon sonra Fortuna Düsseldorf'a satıldı. Tam dört sezon top koşturduğu Alman ekibinden iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda İtalyan ekibi Sassuolo'ya geçti. Alt yaş kategorilerinde Almanya milli takımı için mücadele eden Kaan Ayhan, on bir Ekim iki bin on üç tarihinde Türkiye U yirmi bir milli takımının Yunanistan ile oynadığı maçta görev aldı ve bu tarihten itibaren Türk milli takımlarında forma giymeye başladı. Kaan Ayhan on iki Kasım iki bin on dörtte Brezilya ile oynanan hazırlık maçında ilk kez A milli takıma davet edildi. Fakat bu maçta süre alamadı. Rusya ile otuz bir Ağustos iki bin on altı tarihinde oynanan hazırlık maçının kırk altıncı dakikasında Volkan Şen'in yerine oyuna giren Kaan Ayhan A milli formayı ilk kez giymenin heyecanını yaşadı. Kaan Ayhan toplam otuz yedi kez milli forma ile sahaya çıktı ve bu maçlarda dört gol atıp iki kez de asist yaptı. Merih Demiral. Merih Demiral beş Mart bin dokuz yüz doksan sekizde Kocaeli'nin Karamürsel ilçesinde dünyaya gözlerini açtı. Futbola Karamürsel İdman Yurdu'nun altyapısında başladı ve iki bin on birde Fenerbahçe'nin altyapısına girdi. iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda Portekiz üçüncü ekiplerinden Alcanense ile sözleşme imzaladı. Sonrasında Portekiz'in köklü kulüplerinden Sporting Lisbon'a transfer oldu. Sporting Lisbon'da fazla forma şansı bulamayan Demiral, iki bin on sekizde Alanyaspor tarafından önce kiralık olarak daha sonra iki bin on dokuzda bonservisiyle beraber transfer edildi. Alanyaspor'da yakaladığı çıkış ile Sassuolo'nun dikkatini çekti ve otuz Ocak iki bin on dokuzda İtalya Ligi ekibine transfer oldu. beş Temmuz iki bin on dokuz tarihinde ise İtalya ve dünya futbolunun dev ekiplerinden Juventus'a transfer oldu. Merih Demiral milli takıma ilk kez U on yedi takımıyla yirmi bir Eylül iki bin on dört yılında Kuzey İrlanda'ya dört üç yenildiğimiz maçta adım attı. Demiral bu karşılaşmada bir gol atma başarısı göstermiştir. yirmi Kasım iki bin on sekizde Ukrayna ile oynanan hazırlık maçında ilk kez A milli takıma davet edildi. Bu karşılaşmanın seksen beşinci dakikasında Mert Müldür'ün yerine oyuna giren Demiral A milli takım forması ile tanışmış oldu. yirmi dört kez kadrosunda yer aldığı A milli takım ile yirmi bir maça çıktı. Söz konusu maçlarda iki asist kaydetti. Ozan Kabak. Ozan Kabak yirmi beş Mart iki bin tarihinde Ankara'da dünyaya geldi. Cezaevi müdürü olan babasının Silivri'ye tayini çıkınca çok küçük yaşlardayken ailesiyle birlikte İstanbul'a taşındılar. Ozan Kabak futbola Silivrispor altyapısında forvet pozisyonunda başladı. on bir yaşında girdiği Galatasaray Akademisi'nde kariyerine stoper olarak devam etti. Ozan Kabak bir Temmuz iki bin on yedi tarihinde Galatasaray ile profesyonel sözleşme imzaladı. iki bin on sekiz on dokuz sezonunun devre arasında Bundesliga ekiplerinden Stuttgart'a transfer oldu. Aynı sezonun sonunda Almanya'nın köklü ekiplerinden Schalke sıfır dördün futbolcusu olan Ozan Kabak, iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun devre arasında dünya futbolunun devi Liverpool tarafından kiralık olarak transfer edildi.
otuz Ocak iki bin on beşte U on beş milli takımının Çekya ile oynadığı maçta ilk kez milli formayı giydi. U on altı, U on yedi ve U on sekiz milli takımları ile de maçlara çıkan Ozan Kabak, A milli takıma ilk kez yirmi iki Mart iki bin on dokuzda Arnavutluk ile oynanan Avrupa Şampiyonası elemelerinde çağrılmış fakat bu maçta oynama şansı bulamadı. on yedi Kasım iki bin on dokuzda Avrupa Şampiyonası elemelerinde karşı karşıya geldiğimiz Andorra maçında ilk on birde sahaya çıktı ve bu A milli takım forması ile boy gösterdiği ilk maç oldu. A milli takım ile on iki kez maça çıkan Ozan Kabak bu karşılaşmaların sekizinde ilk on birde forma giydi. Rıdvan Yılmaz. Rıdvan Yılmaz yirmi bir Mayıs iki bin bir yılında İstanbul'un Gazi Osman Paşa ilçesinde dünyaya gözlerini açtı. Futbola mahallesinde amatör bir kulüpte başlamıştır. Sonrasında Beşiktaş altyapısına giren Yılmaz on yıl burada top koşturduktan sonra yirmi yedi Kasım iki bin on sekizde kulübüyle profesyonel sözleşme imzalamıştır. sekiz Nisan iki bin on dokuzda Çaykur Rizespor maçında Beşiktaş ile ilk profesyonel maça çıktı. Milli takım kariyeri on dört Aralık iki bin on altıda Türkiye U on altı milli takımının İtalya ile oynadığı hazırlık maçında başladı. Milli takımın bir üst yaş kategorilerinde de forma şansı olan Yılmaz, yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi birde Azerbaycan ile oynadığı hazırlık maçında ilk kez A milli formayı giymiştir. Rıdvan Yılmaz A milli takım ile toplamda iki maça çıkmıştır. Umut Meraş. Umut Meraş yirmi Aralık bin dokuz yüz doksan beşte İstanbul'da doğdu. İlk olarak Şehremini Kulübü'nde futbola başladı. Daha sonra amatör kariyerini Sarıyer, Yeşilköy ve Boluspor'un U yirmi bir takımında geçiren Meraş, iki bin on dört yılında Boluspor ile profesyonel sözleşme imzaladı. iki bin on sekizde Bursaspor'a transfer oldu. Burada oynadığı futbolla dikkatleri üzerine çekmiş ve iki bin on dokuz Fransa Ligi ikinci takımlarından Le Havre'e transfer olmuştur. Umut Meraş milli takıma ilk kez otuz Mayıs iki bin on dokuzda Yunanistan ile oynanan hazırlık maçında davet edildi ve bu maçta ilk on birde sahaya çıkarak milli forma ile tanıştı. Toplamda on üç kez milli forma ile sahaya çıkan Umut Meraş bu maçlarda bir kez asist yapmıştır.